Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Bu oyunumuzun adı T yazsanız zaten çıkar. Motor oyunu yazsanız da çıkar adı. Yakında kuzenlerimle Roblox videosu, sınıf arkadaşlarımla PUBG videosu. Evet, çok video çekemiyorum, hastaydım. Şimdi oyunumuza başlayalım. Dilim döndü. Siz video çekmeden ben bir oyuna baktım. Oynadım yani. Yeni video da yükledim. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Tabii. Arkadaşlar ön kaldıracağım. Bakın şimdi. Yandan kaytarmayı süreli olduğu için olmuyor. Arkadaşlar bakın. Bakmayın bak. Siz öbür tarafta. Bunu sadece tek kişi oynayabiliyoruz. Sadece ama. Tek kişi oynayabiliyoruz sadece. Ha, kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like olun. Bildirim tuşuna basanları hepsine like atacağım. Karanlık önümü görüyorum. Yoksa yaparım ben. Bakın şimdi bakın. Arkadaşım çıkalım ya. Eve gitmem lazım. Acil. Arkadaşlar hep oynuyor. Arkadaşlar buraya bakmayın. Bakmayın buraya. Bakmayın buraya, çok kötü şeyler var. Benim de arabam. Şunu almak istiyorum çok arkadaşlar.
Bu 105 basıyor. Bu 135 basıyor. Bu 140 basıyor. 130. Şimdi arkadaşlar en çok istediğim motor. Değil. Bu. Bakın zaten 320 basıyor. Bak normalde, bakın normalde daha çok da 160, 360 basıyor. Kim bilir bende olsa 100.000 kere çarpar. Ama çok pahalı. 53 seviyede olmamız lazım. Burada da işte bunu satın almayacağım. Şunun süresini dolmayı bekliyorum. Aa, bu da paralıymış. Tüh be. Acaba şey mi olacak arkadaşlar? Bu saniyeden sonra yani 10 saniyeden sonra ise iyi de. Şimdi bunu da yakından oynayalım. Akşam modu var ama seviyeniz olması lazım. Seviye yani gerekli. Motor olmanız için de. Telefonu titreşim moduna almışım. O yüzden telefon titriyor. Şaka şaka. Hadi be yürü abi. Bakın vallahi önümle vurur. Önümle vurur ama. Ah, vurdu. Hadi basın. Artistik yaptım ya. Çok fena oldu arkadaşlar. Ay. Ben de ülke alırım bak. Siz değil mi? Bakın arkadaşlar şimdi nasıl kaydırıyorum. Tamam. Bu videoyu şey bittikten sonra izledim. Buraya da kesin bakmayın arkadaşlar. Oraya bakmayın. Orada kedi varmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.